Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında dün itibariyle çok hareketli anlar yaşandı. Öncelikle 2 gün önce Bitcoin fiyatı 57.800 dolar civarına düşmesiyle beraber oralardan long pozisyon almıştık. Onun sonrasında zaten hali hazırda 61.000 dolar civarına bir yükseliş bekliyorduk ve Fed faiz kararında o seviyeler geldi. O seviyelere geldiğinde dün itibariyle güzel karlarımızı aldık ve 61.000 dolar civarından güzel short pozisyonlar aldık. Hali hazırda hem 60.000 dolarda hem de 59.650 dolar civarından iki defa kar aldık. Şu an itibariyle ise stopumuzu maliyetimize koyduk ve rahat bir şekilde bugün açıklanacak olan Fed faiz kararlarını bekliyoruz. Peki bugün itibariyle Fed tarafından nasıl bir açıklama bekliyoruz? Bir de ona değinelim. Şu an itibariyle 50 bazlık bir faiz oranı indirimi daha yüksek oranda beklenirken aslında bunun yüksek oranda bir önemi olmadığını, faiz kararı açıklamasının ardından Powell'ın yapacağı konuşmaların çok daha büyük öneme sahip olduğunu düşünüyoruz. Mesela Fed 25 baz veya 50 baz faiz indirimi yaptığı takdirde sonrasında Powell'ın yapacağı konuşma şahin olursa muhtemelen piyasalar bunu negatif olarak algılayabilir ve sert bir düşüş görebiliriz. Ve benim fikrimce muhtemelen Powell gevşek bir konuşma yapmayacaktır ve Fed'in ciddiyeti korumaya devam edeceğini açıklayabilir. Çünkü ilk faiz indiriminde gevşek bir konuşma yapması piyasaya bir takım zararlar verebilir. Bundan dolayı piyasa faiz indirimi öncesinde ve faiz indirimiyle beraber yukarı yönlü hareket etse de fiyatın direnç noktalara gelmesiyle beraber yeniden short pozisyonlar almayı planlamaktayız. Elbette Powell olur da beklemediğimiz biçimde güvercin bir konuşma gerçekleştirirse zaten piyasalar sert bir şekilde yükseleceğinden ötürü stop alabiliriz. Zaten son süreçlerde güzel kazançlar elde ettiğimizden ötürü zaten bir pozisyon açarken stopu da göze alıyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı sizler de eğer ki pozisyonlar açmak isterseniz riskinizi buna göre yönetebilirsiniz. Ve aynı zamanda pozisyonlarımızı paylaştığımız özel Telegram grubu linkini de aşağıya bırakıyorum. Oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dileriz.